Merhaba, Güvenlik Akademisi'ni 2008 yılından beri Uluslararası İlişkiler Konseyi çatısında düzenliyoruz. Bu yılda ilk kez pandemi koşulları nedeniyle sizlerle çevrim içi ortamda evlerimizde bir araya geleceğiz. Akademinin Güvenlik 101 dersi olarak düşünebileceğiniz Güvenliğin Kavram, Kuram ve Tartışmaları başlıklı bu dersinde öncelikle güvenlik çalışmaları alanına bir giriş yapacağız. Amaçlarımızdan biri güvenlik kavramını spesifik olarak çalışan bu disiplini sizlere tanıtmak. Güvenlik çalışmaları alanı uluslararası ilişkiler disiplininin bir alt disiplini olarak kabul görüyor. 1940'larda stratejik çalışmalar ya da ulusal güvenlik çalışmaları adıyla doğan ve realist anlayıştan beslenen bir yaklaşımdan bahsediyoruz. Soğuk Savaş'ın sonrasındaki kuramsal dönüşüm içinde güvenlik çalışmaları alanı eleştirel güvenlikten feminist güvenliğe, post yapısal güvenlikten 3. dünya güvenliğine, söyleme dayalı analizlerden objektivist yöntemlere kadar pek çok kurama ve metoda ev sahipliği yapıyor. Bu doğrultuda dersteki amaçlarımızdan bir diğeri güvenlik çalışmaları alanı içinde güvenliğin farklı tanımlamalarına yer vermek. Soğuk Savaş döneminde vatan savunması, askeri sorunlar, devletin güç uygulaması olarak anlaşılan güvenliğin bugün yaşadığımız Covid-19 gibi pandemileri veya küresel ısınmayı, ekonomik krizleri ya da namus cinayetlerini nasıl kapsar hale geldiğini ele alacağız. Başka bir amacımız da bugün güvenlik çalışmaları alanında hangi tartışmalara yer verildiğine değinmek. Örneğin, kimin güvenliğinden bahsediyoruz? Devletin mi? Bireyin mi? Başka aktörlerin mi? Başka bir soru ve tartışma, hangi sektörlerde güvenlikten bahsediyoruz? İlla ki askeri sektör mü? Çevre mi? Ekonomi mi? Yoksa holistik bir bakış açısıyla hepsi birden mi? Yine başka bir sorumuz, güvenlik nasıl çalışılır? Objektif midir? Subjektif bir yöntem mi kullanılır? Söylemle mi inşa edilir? Pozitivist midir yoksa postpozitivist midir? Başka bir tartışma, sadece dış tehditlere mi bakmalıyız? İç tehditler, örneğin yoksulluk ya da devletin bireyin özgürlüğünü sınırlandıran uygulamaları güvenlik analizi kapsamında ele alınmalı mıdır? Son bir tartışma sorusu da güvenlik siyasetin bir aracı mıdır? Yani bazı olağanüstü önlemleri meşrulaştırmak için politika yapıcılar güvenlik söylemine mi başvurmaktadırlar? Bu ve bunun gibi farklı soruları, farklı tartışmaları bir arada ele alabilmek amacıyla sizleri Güvenlik Akademisi'ne bekliyoruz.